Merhaba arkadaşlar, yeni bir kaydımıza başlıyoruz. Efsanevi silah sopa almak için sopa topluyoruz. Sopanın ismini, hani oyundaki ismini bilmiyorum. Aldığında efsanevi silah şu diye ya başlığa koyarım. İlk toplayacağımız sopa buradaki köprünün altında. Lokasyon olarak burada manastır var. Hop, haritada burada. Buradaki köprünün altında şöyle elektrikli aletler falan var, kayalar var. Tam o dönüşte. Burada kenarda sopayı bulabilirsiniz. Lokasyonu basılı tutmam gerekiyor. Islık geldi. Lokasyonu burada ilki, bir sonrakiyle devam edelim. Sopa kaydıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Efsanevi sopayı <laughs> almak için. Efsanevi sopa dedim ya. Akıl Hastanesi'nin bu arkasında, Balıkçı Adası Kulesi'nin karşısında. Burada güvenli bölge var. Balıkçı Adası şurası. Oraya gelip hani oradan buraya yüzebilirsiniz arkadaşlar. Arkasında şöyle küçük bir ne bileyim yarım ada gibi bir şey var. Sopamız burada. Basılı tutarak alabilirsiniz. İkincisi bu şekilde, bir sonrakiyle devam edelim. Sopa ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sopayı almak için lokasyon olarak buradayız. Toplamamız gerekenlerden biri de burada. Tam olarak lokasyonu suyun üstünde gibi gözüküyor. Yani ama şurada kenarda şöyle küçük bir ada var karşısında, arkasında şöyle yerler var. Şimdi nasıl tarif edebilirim? Ağaçlar var. <laughs> Tam olduğum yerde durayım. Olduğu yerde durup lokasyonu açayım. Lokasyonu burası. Şurada bir dediğim gibi adacık gibi bir şey var. Onun karşısında hemen. O adacık da şurası oluyor. Onun karşısında burada yerde. Buradan alabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Sopa lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Lokasyon olarak buradayız. Burada hani şu üst geçit gibi böyle nehrin kenarında. Üst geçit değil ya, otoban. Nehrin kenarında burada bir araba var, ağaca toslamış. Onun hemen yanında. Şu an arabaya döneyim, öyle açayım bir daha. Lokasyon olarak burası.
Bir sonrakiyle devam. Kupa lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Haritada bu şekilde gözüküyor ama tam köprünün altı gibi duruyor. Şöyle gösterecek olursam o haritadaki köprü bu. Köprünün hemen altında, bu tarafında. Yani neredeydi ha? Karıştırdım. Tam olarak burada bulabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Parçadayız arkadaşlar. Bu parçayı alıp devam edelim. Buradaki barajın hemen yanında zaten o parçaları da bu baraja getirmemiz gerekiyor. Baraj burada lokasyon olarak. Burada hemen kenarda son parçayı bulabilirsiniz. Onu da aldıktan sonra parçaları, 6 tane parçayı yerleştireceğiz. 1, 2, 3, bu tarafta var mı? Çıkmadı. 4, 5, 6. Ondan sonra arkadaşlar şuradaki kütüklere doğru ışığınızı açın. Buradan suyun altına atlayın. Kütüklerin hemen yanından, yanlış yerden mi? Öteki tarafından mı? Oo, kütükleri oraya koyacak. Ondan sonra açılacak herhalde. Bir gün geçirmemiz gerekiyor demek ki. Gidip bir yerde yatıp gelelim.
Bir gün uyuyup geldikten sonra arkadaşlar şuradaki güvenli bölgede uyuyup tekrar geldim buraya. Gördüğünüz gibi buradaki olan şeyler, ağaçlar vesaireler buraya gelmiş duruyor. Buradan atlıyorsunuz köşeden, dümdüz devam ediyorsunuz. Çok mu köşeden atladım? Hafif sağa. Yok, daha aşağıda. Evet, şurada. Belli oluyor zaten. Ama yolu karıştırıyorum. Geri geri gel bakayım. Tam doğru lokasyonu vermek istiyorum da. Tam giriş burada. Buradan dümdüz. Ben yukarıda mı kalıyorum biraz? Aynen öyle, dümdüz devam ettim. Çıktığınızda da mağaranın içine çıkıyorsunuz. Ya oradan dümdüz gitmeniz gerekiyor. Ben biraz yüksekte kalmışım. Biraz daha derinden gitmeniz lazım. Bilginiz olsun. Burada da mı yatmam lazım? Lootlayayım mı burayı? Burada da bir uyumamız gerekecek herhalde. Hadi sabaha bekle. Vay çakal.
Bobor, kurwa. Ja pierdola ale bydla.
Yapma. 900 vuruyor bak bu balta. Ecel misin? Tamam, vazgeçtim. Arayalım. Uyanıp uyandıktan sonra bu arkadaş geliyor, indirirsiniz. İndirdikten sonra da sopa burada. Efsanevi tek elli sopa. Kunduz sopası. Çözümü bu şekilde, efsanevi sopaya bu şekilde ulaşabilirsiniz. Gücü neydi? 500 küsür müydü? Bakalım ona da hemen. Çanta. Şunu değiştirelim, Excalibur'u. Sopa sopa sopa. 538. Lokasyonu ve çözümü bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde kunduz sopasına sahip olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.